Merhaba, bugün Elbasan tava yapıyoruz. Tencereye iki yemek kaşığı tereyağı atıp eritiyoruz. Erittiğimiz tereyağın içine altı yüz gram kuşbaşı et koyup suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Suyunu çeken etin içine biber ve soğanları atıp beş dakika daha kavuruyoruz. Kavurduktan sonra kekik ve sarımsağını atıp iki dakika daha kavuruyoruz. Şimdi üzerine geçecek kadar su ilavesi yapıyoruz. Daha sonra tuz ve karabiberini atıp yumuşayana kadar bekliyoruz. Şimdi terbiyesi için etin suyundan bir bardak su alıyoruz. Şimdi de terbiyesini hazırlıyoruz. Bir su bardağı un, iki adet yumurta sarısı, bir su bardağı süzme yoğurt, tuz. Bunları iyice çırpacağız. Biraz çırptıktan sonra et suyunu ilave edeceğiz. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra et suyunu ilave edelim. Et suyunu ilave ettikten sonra tamamen homojen bir kıvam elde edene kadar çırpmaya devam ediyoruz. Terbiyemizi iyice çırptık ve hazır. Borcama aldığımız etin üzerine terbiyeyi iyice gezdirip yüz seksen derece altmış dakika pişiriyoruz. Elbasan tava hazır, afiyet olsun.